Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Allah'ım. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, daha doğrusu şuradan göstereyim, daha detaylı olacaktır. Evet. 305 orada 307 yazıyor, falan filan işte. Tam 300 abone olduk arkadaşlar. Bu güncellemeden dolayı, o yüzden YouTube güncellendiğinde olacak bu. 300 abone ve 4000, hadi 4400 diyelim bunu artık. 4400, A305'miş la. 4400 şey neydi? İzlenmeye ulaştık arkadaşlar. Öncelikle hepinize çok teşekkür ederim beni en başından beri desteklediğiniz için. Yani yaklaşık da 3, işte şurada 6, 9, 9, 12, 15, 18, 21, o bayağı videom olmuş la, neyse saymayı unuttum. 21, 23, 26 gibi bir videom olmuş. Neyse arkadaşlar, şöyle de yapalım. En başından beni destekleyen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ve bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu videonun altına çekiliş duyurusu bu arkadaşlar. 300 aboneye özel çekiliş yapıyorum. Bu videonun altına orijinal Minecraft Premium alacağım öncelikle. Bir de Speed Runners dağıtımı olacak. Bu videonun altına katılıyorum yazmanız, kanalıma abone olmanız, bu videoya like atmış olmanız ve nasıl göstersem hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da ekranım. Şöyle metin belgesini açayım. Hemen size göstereyim. Katılmak istiyorum. Tabii katılmak istiyorum yazmak önemli değil. At. Mesela Ozan Kılıç, pardon at. Ozan soyad, Kılıç, Sky, yaş 14, Skype Ozan 1173. Size ulaşabileceğim bir Skype veya Facebook verirseniz Skype önerimdir. Verirseniz çok makbule geçer arkadaşlar. Bunları yaparak videoya like atmanız, videoyu arkadaşlarınızla ya da paylaşmayı siktir edin. Pardon küfür için. Videoyu likelamanız, videoya bunları yazmanız yeterlidir. Videonun çekilişin sonuçları diyeyim, ne zaman açıklanır? Arkadaşlar bugün ayın 27'si, yani bugün şuraya da yazayım 27 Mart ve çekilişin biteceği tarihe şuradan hemen bir bakayım.
2 Nisan'da, bir saniye durun, 2 Nisan'da değil. Nereye kayboldu? Burada. 3 Nisan'da çekilişi açıklayacağım arkadaşlar. Beni desteklemek için yine de videoyu beğenirseniz, katılmak isteyenler de bu yorumları yazarak, kendi adını, soyadını, yaşını, Skype'ını yazarak onlara ulaşacağım. 3 Nisan'da tabii kazananlar iki talihli olacak. İki tane de farklı talihliler olacak. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.